Evet arkadaşlar, son tekrarda bu sefer ikizkenar üçgenle ilgili önceki yıllarda çıkmış soru çözümlerine başlıyoruz. Hemen ilk sorumuza başlıyorum. ABC bir ikizkenar üçgen, AC eşittir BC, AD açıortay, ACB açısı 40 derece ve ADC yani X açısı kaç derecedir diyor. Şimdi bakın, AC ile BC birbirlerine eşit, yani ikizkenar verilmiş. Dolayısıyla bakın buradaki açıların açı ortaydan dolayı her ikisine de A dersem ikizkenarlıktan dolayı burası da 2A olur. Dolayısıyla 4A artı 40 eşittir 180 olup 4A eşittir 140. Her tarafı 4'e böldüğümde A'nın 35 derece olduğunu görürüm. Dolayısıyla bu açının 35, bu açının 35, bu açının da 70 derece olduğunu söyleyebiliriz. Bakın iki tane iç açının toplamı komşu olmayan dış açıya eşit olduğu için buradan x açısı 35 artı 70 yani 105 derece olarak karşıma çıkar. Doğru cevabım A şıkkı. Bir diğer soruyla karşınızdayım yine. Hemen soruya geçiyorum. AB eşittir AC olan herhangi bir ABC ikizkenar üçgeni için demiş. Bir tane ikizkenar üçgen çizelim. Şöyle. Bir ABC ikizkenar üçgeni çiziyorum. Şöyle A, B, C. AB ile AC birbirlerine eşit verilmiş. Sonra ne demiş? BC üzerinde B ve C'den farklı bir D noktası alınıyor. Yani şöyle bir D noktası alalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Yani şöyle bir D noktası aldıktan sonra AD uzunluğunu çizdik. Buna göre şimdi bakın bir yükseklik aldım. Şöyle bir AH yüksekliği alıyorum. Dolayısıyla AH uzunluğu AD uzunluğundan kısadır. AD uzunluğu ise AB uzunluğundan daha kısadır. Buna göre seçeneklere baktığımda AB uzunluğu AD uzunluğundan daha büyük olmak zorunda. Dolayısıyla doğru seçeneğim A seçeneği. Bir diğer soruyla karşınızdayım yine. Hemen soruya geçiyorum. AB eşittir AC olan herhangi bir ABC ikizkenar üçgeni için demiş. Bir tane ikizkenar üçgen çizelim. Şöyle. Bir ABC ikizkenar üçgeni çiziyorum. Şöyle A, B, C. AB ile AC birbirlerine eşit verilmiş. Sonra ne demiş? BC üzerinde B ve C'den farklı bir D noktası alınıyor. Yani şöyle bir D noktası alalım.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur? Yani şöyle bir D noktası aldıktan sonra AD uzunluğunu çizdik. Buna göre şimdi bakın bir yükseklik aldım. Şöyle bir AH yüksekliği alıyorum. Dolayısıyla AH uzunluğu AD uzunluğundan kısadır. AD uzunluğu ise AB uzunluğundan daha kısadır. Buna göre seçeneklere baktığımda AB uzunluğu AD uzunluğundan daha büyük olmak zorunda. Dolayısıyla doğru seçeneğim A seçeneği. Evet arkadaşlar, hemen bir sonraki çıkmış sorumuza geçiyorum. Hemen sorumuzu okuyorum. ABC ikizkenar üçgen. E noktası AD ile BC üzerindeymiş kesişimi olarak. AD ile BC birbirlerine dik. AB BD eşittir 6'şar birim. Bunlar 6'şar birim. AC ve BC de 9'ar birimmiş. Şimdi dolayısıyla buradaki EB uzunluğu 9 eksi x olur. X soruluyor. Şimdi burada iki tane dik üçgen var. Hemen dik üçgen kurallarını uyguluyorum. İlk önce şu dik üçgenden başlayacağım. 9'un karesi eksi x kare eşittir. Sonra şu dik üçgene geçtim. 6'nın karesi eksi 9 eksi x kare dedim. Yani 81 eksi x kare eşittir 36 eksi 81 artı 18x artı eksi x kare, özür diliyorum, eksi x kare. X kareler birbirlerini götürdü. Buradan 18x eşittir 126 olup her tarafı 18'e böldüğüm takdirde x'i 7 olarak buluruz. Yani doğru cevabım D şıkkı. tyt 2021 yılında çıkmış bir sorudan hemen bahsetmek istiyorum. Sorunun çözümüne geçiyoruz. Ali düz bir zeminde bulunduğu noktadan yönünü kuzeye çevirerek 5 metre ilerledikten sonra, yani Ali şöyle bir yerde bulunsun. 5 metre ilerledikten sonra yönünü 126 derece dönüp B noktasına ulaşıyor. Burada 5 metre ilerliyor ve yönünü şöyle 126 derece dönüp B noktasına ulaşıyor.
Berk'in bulunduğu noktaya ulaşıyor yani. Ali başlangıçta bulunduğu noktadan yönünü kuzeye çevirerek 10 metre ilerledikten sonra, yani bir 5 metre daha ilerlemiş olsaydı, saat yönünde en az kaç derece dönüp yönünü değiştirmeden Berk'in bulunduğu noktaya ulaşırdı? Yani buradan bu şekilde devam ederse şuradaki açıyı bana soruyor. Şimdi ne demişti? Burada 5 metre ilerledikten sonra 5 metre daha yönünü 126 derece döndürdüğüne göre buranın da 5 metre olduğunu biliyoruz. Yani burası bir ikizkenar üçgen. Dolayısıyla burası da ikizkenar üçgen oluşturuyor. Dolayısıyla bakın burada bu açıyı alfa dersem bu açıya da alfa derim. Yani 2 alfa artı 126 eşittir 180 olup 2 alfa buradan 54 derece, yani alfa açısının 27 derece olduğunu buluruz. Yani bu açı 27. Dolayısıyla 180'den, yani şu iki açının toplamı bütün nerede? 180'den 27 dereceyi çıkarttığımda 3, 5, 1, yani 153 derecelik bir açı yapması gerekiyor Ali'nin. Yani doğru cevabım D şıkkı. Evet, 2022 TYT'de çıkmış bir dik üçgen sorusu. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum. Bağlantı noktalarından uçlarına kadar olan kısmı mavi ve gri renkte olan iki özdeş makastan biri kapalı yere dik olarak, diğeri 120 derecelik açı ile duvardaki şekildeki gibi asılmış. Burada mavi taraf 9. Devam ediyor. 9 birim olup her iki makasın mavi uçlarının yerden yükseklikleri eşit. Yani burası eşit. Ve devam ediyor. Kapalı makasın gri uçlarının yerden yüksekliği ise 13 birim fazlaymış. Buna göre diyor makasın bağlantı noktasının gri uca olan uzaklığı kaç birimdir? Şimdi bakın. İkizkenar üçgen olduğuna göre bunlar şöyle şuradan bir dik aşağıya indirirsem 60 60 olur. Dolayısıyla ben şu uzunluğa x dersem şu uzunluk ne olmuş oluyor? Otomatik olarak burası da 30 derece olduğundan 2x olmuş olur. Yine bakın 120 derece bunlar 60 ve 60 olarak belirtilirse bunlar da 90'ar derece. Bu uzunluklar 9 birimse 30 derecenin karşısı olan şu uzunluk 4,5 birim olmuş olur. Şimdi şöyle yapıyoruz bakın. Şu uzunluğu ne dedik? Bundan dolayı 2x olarak bulduk. Öyle değil mi? Bu uzunlukta 9 birim olarak bulundu. Şimdi 2x artı 9 Renk değiştiriyorum. Bakın 2x artı 9 yani şurası eşittir x artı 4.5 artı 4.5 de burası artı 13. Bakın 13. Denklemi kurduk. Buradan x eksi olarak geçer, 9 eksi olarak geçer. X eşittir. Buradan bulduğumda 8.5 santimetre olur. Ama benden istediği neydi? 2x'lik yerde 8.5 çarpı 2 o da eşittir 17 birim olarak benden istenen uzunluk çıkıyor. Yani doğru cevabım B şıkkı. Evet arkadaşlar, daha önce üniversite sınavında çıkmış bir eşkenar üçgen sorusu. Hemen çözüme başlıyoruz. Aslı öğretmen bir etkinliğe ABC eşkenar üçgeninin içindeki özdeş eşkenar üçgenleri şekildeki gibi boyayarak 3 rakamını kağıda resmetmiştir. Buna göre eşkenar üçgenin alanı 96 birim kare olduğuna göre boyalı alan kaç birim karedir diyor. Şimdi bakın, eşkenar üçgenlerde bu şekilde oluşturduğum zaman, bakın bu şekilde oluşturduğum zaman toplamda 64 tane bu küçük eşkenar üçgenlerden elde edebiliyorum. Hesaplamaları yaptıktan sonra yani onu tek tek elle de hesaplayabilirsiniz. Yani her birinin alanına A dersek 64A eşittir. Eşkenar üçgenin toplam alanı 96 birim kareydi. Her tarafı 64'e böldüğüm zaman her bir küçük içerideki küçük üçgenlerin alanı 3 bölü 2 birim kare çıkıyor. Bu üçgenlerden toplamda 20 hesaplı topladığımda bunları 22 tane çıkıyor. Yani 22A olacak. Dolayısıyla 22 çarpı 3 bölü 2 şeklinde hesaplama yaparsam burada boyalı olan, bu pembeye boyalı olan toplam alanı 33 birim kare bulmuş oluyorum. Yani doğru cevabım C şıkkı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.